Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Bu sefer kaydı biraz gece vakti yaptığım için görüntü <laughs> nasıl gelir bilmiyorum. Hafif sesim kısık gelebilir. Geçenlerde bir tane makyaj YouTuber'ının, bayağı da fenomen olan kendisi, bir Instagram reklamını gördüm. Bayağı bir can çekişiyordu kendisi. Hikayesinde bir marka gelmiş buna. Demiş ki benim suluğumun reklamını yap. Hani bir otuz otuz beş saniye öv demişler ama bu suluk. Ya suluğu ne kadar övebilirsin? Haliyle bu da bayağı bir can çekişmiş bu durumdan. Bir de şunu diyemiyorlar mesela, hani bu bir reklamdır, ücretli tanıtımdır, karşım bunu size parayla övüyorum da diyemiyorlar. Haliyle böyle bir tüketiciye satmaya çalışırken bayağı bir can çekişmiş kız. Ama ileride çok zengin olursam kendime müthiş bir hobi buldum. Bomboş ürünleri fenomenlere övdürteceğim para verip. Misal on bin lira verip Danla Bilic'e musluk övdürteceğim. <laughs> Diyeceğim ki al bu on bin liranı, hikayende bir dakika boyunca, iki dakika boyunca bu musluğu öv. Ben de oturup onların can çekişmesini izleyeceğim. Şahane bir hobi buldum kendime. yirmi bin verip Oğuzhan Uğur'a ekşi sözlük övdürteceğim. on beş bin lira verip Rain Man'e tulum peyniri övdürteceğim. Bu da benim ileride olursa küçük tatlı hobilerim olacak. Bunlar tabii işin goy goyu. Ortada şöyle bir sorun var reklam verenler açısından. Bir, insanları zaten fazlasıyla salak yerine koyuyorlar. Tüketici hep salaktır. Hadi biz bunları bir keriz yerine koyalım diyorlar. İki, ayrıyeten fenomenler biraz para gözler. Para için her şeyi yapabilirler. Bunu o kadar da küçümsemeyin bu arada. Bunun ucu bucağı yok. Her türlü boku yiyebilirler. Ki yediler de daha öncesinde. Influencer pazarı bayağı bir büyüdü. Şu an dünyadaki ezici çoğunluk yüzdelik bakımından influencerlara verilen reklamlar yüzde altmışlardaydı sanırım bütün piyasaya kıyasla. İnsanlar sinemada gördüklerine ayrı bir hayranlık duyabiliyor. Ama influencerları daha çok arkadaş gözüyle görüyorlar. Haliyle onların önerilerini biraz daha fazla ciddiye alabiliyorlar. Bunlar da bu bir reklamdır demektense kendi dostane tavsiyesiymişçesine davranmaya çalışıyorlar reklamlarında. Bu da aslında etik değil. Reklam dediğimiz şey tanıtımken bu insanları yanlış şeye yönetme oluyor. Tabii ki hayatın başlıca sorunu değil ama yanlış şeylere de yol açabiliyor. Misal geçen bir tane YouTuber, bir de hani diğerleri gibi de değil ha, aklı başında diyebileceğimiz bir tip, bir online muhasebe şirketiyle anlaşıyor ve piyasayı öyle bir velveleye veriyor ki vay YouTuber'lardan öyle bir vergi kesiyorlar ki piyasaya giren herkesi oturtuyorlar vesaire, böyle büyük bir şova kalkıyor. Sonucunda ne oluyor? on altı on yedi yaşındaki cep harçlığını çıkartan bu çocuklar YouTube'daki o para kazanma şeyini kapatıyorlar. Gelirlerini engelliyorlar. Sırf ne için ha biliyor musunuz? O elemanın o şirketten aldığı bin beş yüz lira para için piyasada kim bilir kaç çocuk korktu da gelirini kapattı. Tabi burada genel seyirci için söylüyorum. Her YouTube'a atılan öyle çok paralar kazanmıyor. Hatta çok para kazanan birkaç kişi, YouTube üzerinden asgari ücreti geçen kişi şanslıdır. Yoksa öyle amşam paraların döndüğü yer değil. Bu çocukların cep harçlığına kondu bu herif mesela. Sırf bin beş yüz lira için.
Piyasayı da velveleye verip böyle şovuna devam et. Aferin. Ya işte reklam anlayışı böyle olursa basit şeyler için bile böyle piyasanın ağzına sıçabilirler. Instagram'daki fenomenler falan bu durumda daha da beterler. Çakma ayakkabıların tonla reklamı dönüyor. Çakma ayakkabıcılar yine bu durumda iyi bu arada. Saçma sapan birkaç tane kimyasal cilt ürününü mesela birkaç tane fenomene reklamını yaptır. Seve seve yaparlar ki daha da ucuza yapıyorlar, yüz liraya yüz elli liraya. Sonra bir sabah bir bakmışın yeşil uyanmışsın. Hayırlı olsun. Yaparlar. Hiç de çekinmezler yani. Yasa dışı bahis sitelerinin de reklamını yaparlar ki onların fiyatları daha da aşağılarda. Yani bazı şeyleri çok naif gösteriyorlar ama üç beş lira için bunlar sizin kolunuzu bacağınızı kırar dilendirir yani, öyle tipler. Piyasadaki herkes böyledir demiyorum bu arada. Reklam yapan kişi bakın bu reklamdır diyor. Amerika'da bu konuda bir yasa hazırlanıyordu en son. Artık bir fenomen bir ürünün reklamını yapmaya kalkıştığında bu bir ücretli tanıtımdır, bu bir reklamdır tarzı ibareler bulundurmak zorunda kalıyordu. Haliyle tüketiciyi de doğru bir şekilde bilinçlendirmiş oluyordu. Şimdikiler gibi değil. Bak hatta size şöyle anlatayım. Asitten yüz maskesi yapın. Bildiğiniz asit ha, böyle yüzünüze sürdüğünüzde eriyeceksiniz. Kemiğine kadar gidecek. Bunun reklamını seve seve iki yüz liraya yapacak. Ben size bin tane fenomen çıkartırım çok rahat. Piyasada durum bu halde çünkü. Yazık. Amerika'da çıkan bu yasa Türkiye'de çıkar mı? Zor. Türkiye'de devlet erkanı da yanlış bilinçlenmiş durumda. Bizimkiler hala bunlardan ne koparırız derdindeler. Aslında koparıyorlar da yani burada vergi kaçıranlar, YouTuber'lar çok vergi kaçırmaz. Çünkü her şey ortadadır. Google Payments'ın ödemesi ortadadır. Diğer bağışların ödemesi ortadadır. Instagram fenomenleri daha çok ön planda kalıyor. Onları da tek tek yakalayıp öttürüyorlar diye hatırlıyorum. Ama Türkiye'de daha bu reklamcılık etiğinin geleceğini düşünmüyorum. Bu konuda ne yapabilirsiniz? Eğer kişileri yanlış yönlendiren reklamcılar varsa onları tüketmemeyi seçin. Bu konuda küçük de olsa bir tokat atmış olursunuz. Belki onlar da kendilerine çeki düzen verirler bu sayede. Sanmıyorum ama <laughs> yine bir şeyini bulurlar, bunlar devam ederler. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Final haftama giriyorum. Bana başarılar dileyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.